Ama bebekler nerede?
Ne bebeği kızım, ben burada oturuyordum.
Ama bebek değil mi? Bir kukla oyunu oynamayacaktık.
Allah Allah. Sen
Biz oyuncak tutmaya gelmiştim ama. Oyuncakları bak.
Bulamadın mı?
Hayır.
Peki.
Ona oyuncakları verecektim.
Anladım. Sen şimdi okuldan geldin ya.
Hem de evlerin oyuncaklarını.
Ha, öyle mi yapacaktın?
Aha.
Ama sen şimdi sen okuldan yeni geldin ya.
Evdeki oyuncakları verecektim.
Belki seninle oyun oynamak istemiş olabilirler. Ben buraya geldiğimde kimse yoktu.
Onlar oyuncak oynamak istemişti.
Hı.
Ama yok.
Bence acaba saklambaç oynamış olabilirler mi seninle?
Evet.
Çünkü Minki ne dedi biliyor musun sen yokken?
Ben de oraya saklandım ama geri döndüler.
<laughs> Sana bir şey söyleyeceğim.
Ben ona buraya gitmiştim ama değil mi gitmiştim?
Minki dedi ki arkadaşlar demiş. Ben duydum. Dur dur, <laughs> sana bir şey söyleyeceğim. Minki dedi ki Ecre, ben dedi arkadaşlarla beraber Ecre'ye sürpriz yapacağım dedi. O gelene kadar saklanacağız dedi. Bence kesin saklandılar. Ne dersin?
İyi fikir.
İyi fikir mi? Hadi bulmak ister misin onları?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Bence hepsi bir yerlere saklandı. Ama sen çok büyük bir dedektif olarak hepsini bulabilirsin bence. Değil mi?
Evet.
Haydi o zaman başla bakalım. Hoppala. Neredeler? Kimi gördün orada? Hemen görmüş birini, bak bak. Kim o? Kim o?
Minti.
Ver bakalım Minki. Sor bakayım onlar nasıl saklanmış.
Nasıl saklandı?
Biz saklandık, sana şaka yaptık Ecre. Hoş geldin. Sana sarılmak istiyorum. Sen okuldayken seni çok özlüyoruz. Sen de bizi özlüyor musun?
Evet.
Hadi beni koy bakalım koltuğun üstüne. Diğer arkadaşları bul.
Beni öptü.
Öptü mü?
Hı hı.
Çünkü Minki seni çok seviyor Ecre İfa. Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Burada bir şey çizik burada.
Kim var, kim var? Ay, bebeği de buldun. Onu da koy bakalım oraya, onu da öp. O da öptü seni, çok özlemişler.
Ama bu vardı.
Emziği mi var? Emzikle öptü seni ya. <laughs>
Emzik yapamam.
Aa, ne oldu bebe, neden düştün?
Bebe.
<laughs> Ağlama ağlama. Öp Ecre, öp, ağlamasın. Düştü ya, ağlayacak herhalde.
Burası.
Tamam hadi koy bakalım, şimdi diğerlerini bulmaya çalış. Neredeler acaba? Kim var orada, kim var? Kimi buldun? Kimi saklanmış oraya? Ha, Tinky! Tinky de.
Beyaz bir Atatürk Atatürk işimiz.
<laughs> İçimizde var bir neşe.
Beni öptü bu da.
Ay evet. Tinky'yi de buldun. Şimdi diğerlerini bulma zamanı. Kim var orada? Oh. Hayri'yi de buldu. <laughs> Evet, sen okuldayken arkadaşların seni çok özlüyor Ecre İfa.
Bu da beni çok özlemiş.
Kim var başka, gözünü kestirdim. Var mı bulduğun birileri?
Hadi biraz daha dedektif gücünü kullan ve bulmaya çalış. Nerede olabilirler acaba?
Ha, bu bir saklanmamış.
Aa, kim var orada? Saklanmamış mı? O Kukuli'yi de buldun.
Bu da beni çok sevdi.
Evet, seni çünkü çok seviyor arkadaşların Ecre İfa. Sen yokken evde hep seni arıyorlar. Ya? Tamam, Kukuli'yi de buldun. Şimdi kimler kaldı acaba geriye bulacağımız? Niloya yok. Kim var orada? Ne gördün?
Ama daha
<laughs>
bir tane yenisi dünyada doğdum babaannede.
Renkli Niloya mı gördün babaannede?
Aha.
Babaannede Niloya mı varmış?
Hem de yenisi. Hem de iskambilden doğdum.
Oo. Islak mendilin üstünde Niloya mı vardı?
Evet.
Olabilir, belki ıslak mendil Niloya'dır.
Hem de böyle iskambil peçeteler vardı ya.
Anladım babacığım. Var mı orada başka birileri?
Yok.
Pepee yok, Maşa yok, Stuart yok.
Küçük pepeler de yok.
Bilmiyorum ki nerede olabilirler acaba? Yok mu hiçbir yerde?
Hayır.
Nereye saklandılar acaba? Aa, ne oldu? Kim var orada? Aa, Maşa ile Pepee. Koltuğun altına mı girmişler?
Evet ama ona bir anda gözüktüler.
Hı. Bir anda gördün mü onları da? Şimdi Stuart kaldı. Ama onlar seni öpmedi herhalde.
Evet.
Neden?
Ah, şunları yapmayı unuttum.
Sen öp o zaman onları. Sen de onları öp. Aferin sevgi pıtırcıkları. Stuart nerede? Sadece Stuart'ımız kaldı bulamadığın herhalde.
Hayır, bir sürü kişi kaldı.
Kim kaldı başka?
Bir sürü.
Kim ama kim?
Bir sürü oyuncağımız vardı.
Kimler ama onlar?
Bilmiyorum. Bir sürü masamız kaldı.
Stuart'ımız. Allah Allah. Diğer maşalar yoktur belki.
Burada konuşan masamız da yok.
Belki Stuart'ı bulman gerekiyor.
Burada konuşan masamız da yok.
Sheila yok.
İngilizce konuşan masamız hala bulamıyorum.
Sheila da yok.
İngilizce.
Yastıkların arkasına baktın mı hepsinin? Şuradaki yastıkların arkasına baktın mı? Bir bak bakayım oralarda olan var mı?
Bakmadım. Yok. Bunda da yok.
Allah Allah. Bu yastıkların arkasına bak bir de.
Bunda yok. Bunda yok.
Yok mu?
Bunda yok. Bunda var.
Aa, Sheila. Sheila'yı da buldun Ecre İfa. Yaşasın. Onu da öp. Aferin sana.
Al.
Şimdi Stuart'ı bulman lazım. Sana bir ipucu vereyim mi?
Aha.
Stuart bu odadaki sarı bir şeyin arkasında. Sen sarı rengi öğrenmiştin değil mi? Yellow.
Yok.
Hadi bakalım. Sarı ne var bu odada?
Sarı bir şeyin arkasında.
Bu.
Hangisi?
Şunu.
Bak bakalım var mı orada gerçekten? O bir sarı bir örtümüz.
Yok.
Oo, arkasına bak bakalım bir de.
Yok.
Daha da arkasına bak. Sanki bir şey gördüm orada. <laughs> Evet.
Çok iki tane kar.
Çok güzel saklanmış değil mi? Tamam, bu kadar herhalde.
Çok
Başka çocuğumuz yok. Hepsini buldun.
var.
Hayır, bu kadardı saklananlar bugün.
Hayır.
Diğerleri senin odandaymış. Aa, Stuart düştü, eyvah.
Bu yok.
Ağlıyor. Banana banana. <laughs>
Ne acaba?
Banana banana. Ne diyor? Ha, gözü acımış.
Gözüm.
Hadi öp gözünü onun. Tamam.
İyileşti mi sütü?
<laughs> İyileşti. Sen de geç bakalım Şilan yanına.
İyileşti.
Öyle mi dedi? Geç sen de Şilan yanına bakayım hadi.
Diğerleri burada.
Hadi geç bakalım.
Diğerleri mutfakta.
Mutfakta mı? Hayır, hepsi odada Stuart. Sadece siz saklanmışsınız. Diğerleri odasında uyuyorlar.
Ama
Ece geç bakalım Şilan yanına. Bir poz verin hadi, sizin fotoğrafınızı çekeyim. Geç bakalım bir geç geç.
burası çocuk.
Dur şunu çekelim buradan. Geç şimdi sen de hemen. Hadi bakalım bana bir poz verin. Hadi bakalım bir poz verin hadi artık. Hazır mısınız? 1, 2, 3 çekiyorum. Poz. Çıkırt. Çıkırt. <laughs> Tamam arkadaşlar, siz de bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve video arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay yap Ece, bay bay yap.